Bisküvili bezeli pasta tarifime hoş geldiniz. Öncelikle 4 yumurtanın akını ve sarısını ayırın. Mikserinize akları koyun ve üzerine bir fiske tuz ekledikten sonra kar haline gelene kadar karıştırın. Akları bir süre karıştırdıktan sonra beyazlayacak ama bu yeterli değil. Mutlaka mikserin ucundan düşmeyecek şekilde olmalı. Şimdi sarılarını ekleyip üzerine 3 çorba kaşığı şeker ekleyip beyazımsı bir renk oluşana, şeker yok olana kadar çırpın. Renk değişimini gördüğünüz gibi beyazımsı oldu. Şimdi bir paket krem şanti üzerine bir su bardağı soğuk süt ekleyin ve kat kat krema haline gelene kadar çırpın. Bu kremayı da mikserin ucundan düşmeyecek duruma gelene kadar devam edin. Şimdi yapacağımız iş diğer kremaları krem şantinin içine katmak olacak. Tek tek kremaları ekleyelim. Hepsini ekledikten sonra önce akların kremasını söndürmeden alttan alttan karıştırın. İyice birbirlerine karışınca hızlandırabilirsiniz. Kremayı iki yerde kullanacağımız için ikiye bölün. Ayrı bir kapta kakaolu bisküvileri elinizle parçalayın ve hepsi iyice parçalandıktan sonra yarıya ayırdığımız kremanın içine katın. Bir spatula yardımıyla karıştırın. Krema ve bisküviler birbirlerine iyice karışsınlar. Başka bir kapta 10-15 bezeyi parçalayın. İsterseniz beze yapımı videoma bakabilirsiniz. 50 gram bitter çikolatayı bıçak yardımıyla parçalayın ve bezelerin içine katın ve birbirlerine karıştırın. Ayırdığımız diğer kremanın içine 3 çorba kaşığı kakao katın ve iyice karıştırın. Bu kremanın tadına bayılacaksınız. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Kelepçeli bir kek kalıbının etrafına yanmaz kağıtla kaplayın ve tabanına bisküvili karışımı ekleyin. Kabın tabanına bastırarak karışımı yayın. Dilerseniz yanlarına yanmaz kağıt yerine kedi dili de koyabilirsiniz. Bisküvili karışımın üzerine beze karışımını bastırarak ekleyin. Çok fazla beze koymayın. İnce bir katman olması yeterli. Ve pastamız bitti. En son üzerine çikolatalı karışımı ekleyin. Karışımı kabın her yerine yayın. Üzerini streçleyerek bir gün buzlukta bekletin. Bir gün sonra servis edeceğiniz zaman pasta kalıbının kelepçesini açın. Ardından yanmaz kağıdı çıkartın. Pastayı soğukken servis etmeye özen gösterin. Annemin günlerinde özellikle yaptığı bu pastayı seveceğinizi umarım. Şimdiden afiyet olsun.